Evet sevgili on birler, şimdi ikinci uygulama testindeyiz. Hemen şimdi onu da bir halledelim. Ee, diyor ki birinci ifade fx parabolünü vermiş. X kare artı altı x artı altı parabolünün x eksenine en yakın noktasının x eksenine uzaklığı. Şimdi gençler e, bir kere ne demiştik biz bu ifadeye? İlk önce hani bir parabolü bir tanıyalım. Deltası ne? Kesiyor mu, kesmiyor mu? Altta mı, yukarıda mı tepe noktası? Şimdi deltasına baktığımda b kare eksi dört çarpı a çarpı c. Evet, bu ifadeye göre otuz altı eksi yirmi dörtten on iki, yani sıfırdan büyük bir ifade olduğu kesin. Şimdi iki noktada kesecek. Çok güzel. Peki x kare artı altı x artı altı ifadesinin r'sine baktığımda eksi b, yani eksi altı, iki a, iki, r'sinin eksi üç olduğu belli. Yani şu eksi üç ifadesini de kesiyor. Ee, buna göre eksi üçü yerine koyduğumda eksi üçün karesi dokuz, eksi on sekiz artı altı. Bu ifadenin de ben eksi üç olduğunu gördüm. Yani şu ifade eksi üç ve eksi üç buradaki tepe noktaları. Çok güzel. Artık x'in nerede kestiği e, çok önemli değil. Çünkü şu noktanın x'e olan uzaklığı, değil mi? X ekseni uzaklığı. Gençler, bunun x ekseni olan uzaklığı üç birim değil mi? Zaten bunu soruyor bana. Daha doğrusu sorduğu soru aslında şu. Tepe noktasının ordinatının ne olduğunu soruyor. Değil mi? Çünkü biz ne biliyoruz? Delta kesinlikle sıfırdan büyük olduğu için ve kolları yukarı olduğu için iki yerde kesecek. Tamam, iki yerde kesti. Tepe noktasının eksi üç olduğunu gördük. Bunun karşısındaki değerin de eksi üç olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve bu ifade şuradaki mevzuyu bana söylüyor. Kaç e, birim uzaklıkta? Evet, üç birim uzaklıkta olduğunu, yani şuradaki mesafe üç birim olduğu için net bir şekilde söyleyebildik. Şimdi geldim ikinci ifadeye. Diyor ki parabolün tepe noktasının e, koordinatları nedir diyor. Şimdi gençler, A'larla ilgili herhangi bir şey söylemeyeceğiz galiba. Çünkü A'larla ilgili herhangi bir şey bana söylememiş. Demiş ki sadece A eşit değildir bire. O da ifadenin ikinci dereceden bir denklem olmasını sağlayan bir ifade. O zaman ifadeyi biz bir düzenleyelim. Yani diyelim ki şurada fx ifadesi var. E ben bu ifadeyi geldim. Dedim ki a eksi bir x kare e, artı dedim. Şöyle yapalım. X parantezine aldığımda dört eksi dört a. Evet, bu ifadenin şurasının x olduğunu, artı dört a. Hani ifadeyi daha böyle x kare x ve sabit terim haline getirdim. Benim fonksiyonum bu.
Şimdi tepe noktasına baktığımda tepe noktasının apsisi nedir gençler? R'si eksi b bölü iki a ifadesi. Yani eksi b dediği x'in katsayısı, şu ifadeyi eksi b hemen ters çevirdiğimde ne oldu? dört a eksi dört iki a demiş. Yani iki tane a eksi bir. Peki ben yukarısının dört tane a eksi bir olduğunu biliyorum. A eksi birler sadeleşti. Evet, R'si yani apsis neymiş? ikiymiş. Yani benim cevabım ya A ya B ya E. Şimdi madem e, bu ikiyi bulduk, ordinatı bulmak için ne yapacağız? E, geleceğiz denklemde yerine yazacağız. Hemen f ikinin değerini bul-, bulmaya çalışalım. ikinin karesi dört, dördü dağıttığımda dört a eksi dört. ikiyi koyduğumda hemen buraya dağıttığımda dört kere iki sekiz, e, eksi sekiz a. Bir de ne var? Artı dört a ifadesi. dört a dört a gitti. sekiz eksi dörtten cevap ne yaptı gençler? dört yaptı. E, apsis iki idi. Ordinat dört. İkinci sorumuzun cevabı çok net bir şekilde E seçeneği oldu. Şimdi geldik üçüncü soruya. Diyor ki x eşittir iki doğrusuna göre simetri. Şimdi gençler şöyle bir kuralımız var bizim. Örneğin bir ifadede x eşittir a doğrusuna göre simetrini söylemek istersek hemen diyeceğiz ki fx eşittir f iki a eksi x ifadesi. Bu aslında şu. Şimdi bir parabolde, bir parabolde örneğin şuradaki bir a noktasına göre simetri aldığımızda şimdi biz parabolü olduğu yerden ne yaparız? Şimdi bunların toplamlarının yarısı burayı veriyor. Doğru mu? Peki toplamlarının yarısı a ise demek ki toplamları neymiş? iki a değil mi? Evet, bak bu iki a buradan geliyor. Şimdi bu iki a tamamen sağa veya sola kaydırmakla alakalı bir durum. Çünkü ikiye göre şimdi normalde biz bir fonksiyonu aldık. Dedim ki çift fonksiyon olduğunu kabul edeyim. Çift fonksiyon olduğunu kabul ettiğimde şöyle bir parabol olduğunu varsayayım. Şimdi ben bu ifadeyi ikiye göre simetrisine almak istersem bunu ne yapmam gerekiyor gençler? Bu ifadeyi alıp şöyle ikiye getirmem gerekiyor, değil mi? Peki bunun ikiye getirdiğimde aslında ifadeyi ne yaptık gençler? Ee, çünkü köklerine göre baktığımda dört tane kaydırmış oldum mu? Çünkü bak bu ifadenin şu noktasına baktım ve şu noktasına baktım. Hala iki olduğunu biliyorum. Artık x bir artı x ikinin önceden sıfır olduğunu biliyordum ama şu anda dört olduğunu biliyorum. Çünkü ikiye göre simetrik. Peki. Şimdi ben bu ifadeye göre hemen e, verdiğim kuralında niye olduğunu da söyledim. Hemen dedim ki ben f dört eksi x ifadesini bir bulmaya çalışayım. E, x kare yerine hemen dört eksi x'in karesi eksi dört tane dört eksi x artı bir de ne var gençler? bir var. Peki bu ifadeyi bir toparlayalım. Karesini aldım on altı eksi sekiz x artı x kare eksi on altı artı dört x artı bir. Toparla. X kare eksi dört x on altılar gitti. Artı bir de ne var gençler? bir ifadesi mevcut. Kaldı ki hemen e, bulduğumuz değeri bir kontrol amaçlı Tepe noktasını bulmaya çalıştığımızda bunun tepe noktasının ne olduğunu görüyorsunuz. iki olduğunu görüyorsunuz ve ikiye göre simetrik bir ifade olduğunu net bir şekilde gördünüz. Üçüncü sorumuzun cevabı da burada B seçeneği oldu diyorum. Şimdi geldik dördüncü soruya. Diyor ki eksi iki ile üç arasında tanımlı bir ifade var. Diyor ki alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır. Şimdi biz grafiği çizelim. Hiç sıkıntı yok. Ve grafiği çizerek görelim ki yavaş yavaş da artık bu grafik çizme olayına bir giriş yapalım. Şimdi x kare eksi dört x ifadesinde dedim ki x parantezinde x eksi dört dediğimde demek ki bunun köklerinden bir tanesi sıfır, diğer kök neymiş? dörtmüş. Yani bana diyor ki bir sıfırda kesti, bir dörtte kesti. Tamam. Kollar yukarı, tamam. Tepe noktasına bakayım. Eksi b yani dört bölü iki a, iki kere bir iki. Apsisi iki. Peki ikiyi yerine koydum. ikinin karesi dört, dört kere iki sekiz. Ee, K'sı buradan F R'den eksi dört çıktı. Şimdi artık e, bir şeyler yapalım. Yaparken de hemen dedik ki sıfırdan bir geçecek. Ondan sonra eksi dört x'ten bir geçecek. E, dörtten bir geçecek. Değil mi? Yani şöyle bir hemen bir çizelim. Sıfırdan geçti ve dörtten geçecek. Bu ifadeyi mesela söyleyelim. Şurası sıfır. Şurası dört. Tepe noktası neymiş? Şu nokta ikiymiş. Bu noktanın ben ne olduğunu görüyorum. Eksi dört olduğunu görüyorum. Yukarı doğru tüm reel sayılara gidiyor. Ama bana demiş ki eksi iki ile üç arası. Yani şimdi eksi iki şurada bir yerde. Bunu bir yazdım. üçte dört gelmeden üç de şurada bir yerde. Yani benim benden istediği aslında bak şu kırmızıyla çizdiğim kısımdaki alabileceği kaç farklı tam sayı değeri oldu. Bir kere alabileceği en küçük değer eksi dört. Çünkü tepenin içerisinde değil mi? Yani tepe burada. Ve bana verdiği aralığı içinde bir yerde en küçük değer eksi dört. Yani şu ifadeyi bir yazabilirim. Dedim ki bu ifadenin en küçük değeri eksi dört. Peki en büyük değer nitekim de eksi ikide geldiği belli. Peki eksi iki yerine koyduğumda eksi ikinin karesi dört, eksi dört çarpı eksi iki artı sekiz. E buradan ne geldi bu? on iki geldi. Yani ifademe göre ne diyor? Eksi dört ile on iki arasındaki değerleri alacak. Bu ifadede şu kısımdaki görüntüleri alacak diyor. Peki eksi dört ile on iki arasında gençler kaç tane sayı var? Ve eksi dörtten bir kere eksi bire dört tane. sıfır var beş, e bir de on iki tane var. Demek ki burada on yedi tane tam sayı değeri alacaktır diyor. Şimdi geldim beşinci soruya. Diyor ki dik koordinat düzleminde x kare eksi sekiz x parabolüne x eksenine paralel olan kirişlerin orta noktaları diyor bana. Ee, bu geçen doğrunun denklemi nedir demiş. Şimdi Peki şimdi x kare eksi sekiz x e, parabolünü yine bir çizelim. Peki bu ifade mesela ben x parantezine aldığımda x eksi sekiz olduğunu görüyorum. Hemen dedim ki x eşittir sıfıra, x eşittir sekiz ifadesi mevcut. Yani bu parabol bir sıfırdan bir de sekizden geçiyor. Şöyle bir parabol çizdik. Doğru mu? Bir sıfırdan geçti, bir de sekizden geçti. Şimdi soruyu doğru düzgün okuyalım. Diyor ki x eksenine paralel olan kirişlerin orta noktalarından geçen doğrunun denklemi nedir? Gençler, yani şimdi şu x eksenine paralel olan şöyle bir doğru, değil mi? Bu x eksenine hemen diyor ki orta noktası. Kirişlerin orta noktası değil mi? Değil mi? Şimdi veya böyle. Teğet de değil, illa teğet değil. Şöyle. Kiriş, x eksenine paralel. Kiriş, x eksenine paralel. Kiriş, x eksenine paralel. Bunların hepsinin orta noktası şu arkadaş değil mi? Evet. Peki orta noktası tepe noktasının apsisi değil mi? Çünkü şu değil mi? Orta noktası burası. Peki bu arkadaşın tepe noktası eksi b yani sekiz bölü iki kere bir iki, sekiz bölü ikiden ne yaptı? dört yaptı. Demek ki x eşittir dört doğrusu gençler. Bunun tam ortası olacağından dolayı beşinci sorumuzun cevabı da buradan C seçeneği oldu. Tamam. Evet, güzel bir soru. Ayhan hocamı tebrik ediyorum. Altıncı soru diyor ki reel sayılar kümesinde tanımlı iki x kare artı dört x eksi bir fonksiyonu verilmiş. Fx eşittir c denklemini sağlayan x değeri olmadığına göre. Şimdi bir kere bu ifade e, ortak bir değer. Tamam mı? Ortak bir değer. Şimdi hemen bu ifadeye göre şunu söyleyeyim. Diyorum ki iki x kare artı dört x eksi bir ifadesi fx fonksiyonu eşittir c. Bu ifadeye bakalım. Toparla. iki x kare artı dört x eksi bir eksi c ifadesi nedir? E bu ifade net bir şekilde ortak bir denklem değil midir? Bu ifade ortak bir denklemdir. Değil mi? Şimdi bana diyor ki bu ortak denklemin, bak bu ortak denklemin e, nesi var? E, x değeri yokmuş. Olmadığına göre diyor. Peki bu ifadede yani ortak bir x değeri yoksa demek ki ortak bir kökü yok. Kökü yoksa bu ortak denklemin deltası ne olmak zorunda? Sıfırdan küçük olmak zorunda. Saçlara bak ne oldu. Delta sıfırdan küçük olmak zorunda. Hemen delta'ya bakalım. dördün karesi on altı. dört çarpı a'sı iki, c'si de eksi bir eksi c ifadesi sıfırdan küçükse. Toparlayalım hemen. Ee, on altı burası eksi sekiz artı sekiz artı sekiz c sıfırdan küçük. Yani sekiz c küçüktür eksi yirmi dört. C küçüktür eksi üç.
Evet, c küçüktür eksi üç gibi bir ifade olması gerekiyor. Ve buna göre altıncı sorumuzun cevabı D seçeneği oldu diyorum gençler. Önemli bir soru. O da şu. Mesela bir parabol var diyor, tamam mı? Bu parabolle şöyle bir e, C ifadesi var diyor. Hatta doğrusal değil. Şöyle bir C ifadesi. Şimdi bu iki ifade ortak bir x değerleri yok. Yani hiçbir yerde bir kök olmuyor. E, kökün olmaması demek delta'nın sıfırdan küçük olması demek. Ama şu soru geliyor akla. Neyin deltası? Tabii ki de bu iki ifade bir araya geldiğinde e, bir x değeri olmadığına göre diyorsa e, buna göre de gençler ne diyeceğiz? Kesinlikle deltası sıfırdan küçüktür diyeceğiz diyor. Evet, yedinci soru diyor ki fonksiyonu alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi gençler bize bir parabol vermiş. Şimdi bu parabolün tepe noktası acaba bize verdiği bu tanım aralığı içerisinde mi değil mi ona bakacağız. Çünkü niye önemli? Kolları yukarı bir parabol olduğu için alabileceği en küçük değer normalde nereden gelecek? Tepe noktasının karşısından. Ama tepe noktası eğer bana verdiği e, tanım kümesi içerisindeyse. Şimdi ben bunun hemen bir tepe noktasını bulmaya çalışayım. R ifadesi nedir? Eksi B. Yani iki bölü iki kere bir. ikiden ne yaptı burası? bir yaptı. Tamam, R'si bir. Şimdi bir ifadesi iki ile beş aralığında mı? Değil. O yüzden ne olacak bu ifade? Şimdi normalde e, bir noktasında tepe noktası mevcutken, yani tam döndüğü yer bir noktası iken bu ifadenin, değil mi? Şöyle bir devam ediyor. Bir de değil. Şu iki ile ne arasını istiyor? beş arasını. Yani şu ifade diyor ki iki ile beş arası ben ifadenin şu kısmındayım diyor. Sadece bu kısmı verdim sana. Ve bu ifadenin en küçük değeri zaten ikiden geleceği belli ama ikisi için de bir deneyeceğiz. Diğerinde nereden geldiği belli, beşten geldiği belli. Şimdi hemen dedim ki f iki ifadesi. f iki nedir? ikinin karesi dört, iki kere iki dört artı üç, yani sıfır artı üçten cevap ne yaptı? üç yaptı. Çok güzel. Peki geldim hemen f beş ifadesine. beşin karesi yirmi beş, iki kere beş on artı üç, on beş artı üçten ne yaptı burası? E on sekiz. Alabileceği en küçük değer üçgen, alabileceği en büyük değer neymiş bu aralıkta? on sekizmiş. Peki bana neyi sormuş? En küçük değeri sorduğu için yedinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. sekize geldik. Diyor ki x kare artı iki x eksi on beş parabolünün x ekseninde ayırdığı kiriş. Hmm. Yani diyor ki aslında köklerin uzaklığını soruyor. Başka bir şey değil. Yani şimdi bu ifadeye baktığımda bunun çarpanları nedir? Bu ifade x artı beş çarpı x eksi üç gibi bir ifade. Yani köklerinden bir tanesinin eksi beş, diğerinin ne olduğunu biliyorum. üç olduğunu biliyorum. Yani bizim şöyle bir Parabolümüz mevcut. Peki şimdi bu ifadeye göre diyor ki şu uzaklık ne? Hani bahsettiği olay aslında şu uzaklığın ne olduğunu soruyor. E gençler bu uzaklık ne? E bu uzaklık üç eksi eksi beş değil mi? Peki bu ifade sekiz değil mi? E buna göre sekizinci sorumuzun cevabı da burada e, B seçeneği oldu. Evet, dokuzuncu soru. Diyor ki dik koordinat düzleminde x kare artı iki x artı on bir parabol. X kare artı altı x artı altı bir parabol. X kare artı c ifadesi de bir parabol. Diyor ki parabolün tepe noktaları aynı doğru üzerinde olduğuna göre. Şimdi doğrunun ne olduğunu bilmiyorum. Dedim ki doğru, doğru dediğimiz ifade. Şimdi e, ax artı b doğrusu gibi bir doğru olsun. Şimdi karışmasın A B diye, tamamdır. Şimdi bu ifade tepe noktası bunun nedir? Eksi b bölü iki a, yani eksi iki bölü ikiden eksi bir olduğunu, eksi bir yerine koyduğumda bir eksi iki artı ondan dokuz olduğunu, e, yani burada ifadeye göre eksi bire dokuz olduğunu söyleyebilirim. Bu doğru üzerinde. E, aynısını hemen bir aşağıda baktığımda tepe noktası eksi b, iki kere bir iki, ne yaptı? Eksi üç. Eksi üçü yerine koydum dokuz, eksi on sekiz artı altı, yani eksi dokuz artı altıdan eksi üç olduğunu, bu ikinci ifade eksi üçe eksi üç ifadesi yine bir doğru üzerinde olduğunu söyleyebiliyorum. Peki üçüncü ifadeye geldiğimde e, apsis sıfır değil mi? Çünkü e, ax kare artı b şeklinde, yani şimdi burada gösterdiği x kare artı c şeklindeki parabollerin tepe noktalarının ben y ekseni üzerinde olduğunu biliyordum ki daha önce örnekte gösterdik. Çünkü b'si yok. sıfır. sıfır yerine koyduğumda sıfıra c olduğunda net bir şekilde söyleyebiliriz. Şimdi bir kere bu ifadede sıfıra c'yi hemen gelip şu e, ortak olan doğruda yerine koyduğumda ne buluruz? Şimdi ax artı b ifadesinde dedim ki x yerine sıfır koyduğumda b'yi bulacağım. E, b'yi bulduğumda bu ifadenin de c'ye eşit olduğunu net bir şekilde söyleyebiliyorum. Bu cepte. bir. ikiye geldim. Şimdi ax artı b madem bu ifadeye göre eksi bir. Hemen dedim ki eksi a artı b ifadesi dokuz. Eksi üçü koyduğumda eksi üç a artı b ifadesi de eksi üç ifadesi. Şimdi şurayı eksiyle genişlettim. Bunlar gitti. Ne oldu burası? Eksi iki a, eksi dokuz, eksi üç, eksi on iki. A ne yaptı buradan? altı. Peki herhangi bir denklemde a'yı yazalım yerine. Şurada a'yı yazsam ne olacak? Eksi altı değil mi?
Ya bu ifadeyi yazsam eksi altı artı b dokuzsa, evet b ne yaptı buradan? dokuz altı daha on beş. Çok güzel. B ifadesi on beş. Peki B ifadesi C eşit değil mi? Çok güzel. Demek ki dokuzuncu sorumuzun cevabı B eşittir C eşitliğine göre on beş yaptı diyorum. Şimdi ne var sırada? onuncu sırada. Evet, onuncu soru var. E, iki tane parabol vermiş. Tabii bu iki parabolün e, hepsini alamazsın diyor. Sıfırdan büyükken bir kısmını alacaksın, sıfırdan küçükken bir kısmını alacaksın. Ve buna göre de bir minimum değer belirleyeceğiz. Tamam. Şimdi bir kere ilk parabolü bir değerlendirdiğimizde gençler ne var? X kare artı sekiz x. Ben bu ifadeyi ne biliyorum? Hemen x parantezine aldığımda x artı sekiz olduğunu biliyorum. Yani x burada sıfır iken bir de ne var? Eksi sekiz var. Çok güzel, cepte. Hemen geldim bu ikinci ifadeye. X sıfır dediğimde e, ikinci ifade eşittir altı. Çünkü ben bu ifadeyi paranteze aldığımda x eksi altı diyorum. X eşittir altı. sıfır, sekiz, sıfır eksi sekiz, sıfır altı. Şimdi ilk önce eksi sekiz olan bir ifade ama sıfırdan büyük diyor. Şimdi bak. Şimdi bu ifade eksi sekiz ve sıfırdan geçecek. Yani şöyle bir şey olacak, değil mi? İlk bak, ilk parabol bu. Ama diyor ki ben bu ifadenin sıfırdan büyük olan kısmını istiyorum sadece. Çünkü bu ifadeyi bana vermiş. O zaman geldim. Dedim ki sadece şu kısmı istiyorum. Değil mi? Bu kısmı istiyorum demiş. Yani bu ifadede bu kısmı söylemiş. Peki x kare eksi altı x ifade sıfır altı. Yani o parabolde şöyle sıfırdan geçen altıya kadar olan bir parabol değil mi? Evet. Peki bu parabolün nesini istemiş? Sıfırdan küçük olan kısmı. O zaman bu parabolün de bu kısmını mı istemiş? O zaman ben sildim bunu. Dedim ki bu ifade şu kısmı istemiş sadece. E şimdi ben bu ifadelere, iki ifadeye baktığımda gençler, minimum noktada minimum değerde ikisi de sıfır değil mi? O yüzden onuncu sorumun cevabı net bir şekilde E seçeneği oldu. Şimdi on bire geldim, demiş ki parabolün y eşittir bir doğrusuna olan uzaklığı nedir? Şimdi bir kere bu ifade parabolü bir bakalım ne olduğuna. Bir kere bu parabolün tepe noktası ne? Eksi b bölü iki a, yani sekiz bölü ikiden dört olduğunu biliyorum, değil mi? Hemen şöyle bir ifade çizdiğimde e, tepe noktası dörtmüş. E, bu ifadede delta sıfırdan büyük, onu biliyorum. dördü koydum. on altı eksi otuz iki artı on bir e, ne oldu? Eksi beş. Tamam. Para, şöyle bir geçecek. Hani şuradan bir tepe yapacağı kesin. Nasıl geçeceğim bilmiyorum. on birde kesiyormuş. Tamam. Demek ki y'yi şurada da kestirelim. Şöyle bir ifade oldu. Tamam. Şimdi bana diyor ki y eşittir bir doğrusu. Şimdi gençler y eşittir bir doğrusu nerede? Evet, y eşittir bir doğrusu tam olarak şuradaki doğru. Hemen dedim ki y eşittir bir doğrusuna olan neyini soruyor bana? Uzaklığını soruyor.
Şimdi bunu e, nasıl yapabilirsin? Dedim ki ben bu ifade mesela K'sının eksi beş olduğunu biliyorum. E tabi şuradaki eksi beş ve şuradaki eksi bir mesafesi burası değil mi? Şimdi bu iki mesafe arası uzaklığı sormuş. E, eksi beş ile eksi bir arasında bir uzunluk kavramından bahsettiği için eksi beş eksi birden bizim uzunluğumuzun ne olmasını bekliyoruz? E, altı olmasını bekliyoruz. Çünkü mutlak değer içerisi olması gerekiyor. Oradaki eksilerin bir önemi yok benim için. Çünkü bahsettiğim işlem bir uzunluk işlemi. Buna göre eksi beş eksi bir arasında altı birimlik bir uzunluk vardır dedim. Şimdi geldim on ikinci yani bu testin son sorusuna. Şimdi gençler e, bir kere burada P, T, S dediği için şimdi burada zaten P ile T'nin zaten ne olduğu belli. Yani P ifadesi e, sıfırdan küçük bir ifade, T ifadesi de sıfırdan büyük bir ifade. Bundan net. Peki S ifadesi nedir diye baktığımda e, şimdi gençler bu ifade ax kare artı bx artı c diyor. Peki S ifadesi de e, nedir? E, bir kere x, y eksenini kestiği nokta. Doğru mu? Peki y eksenini kestiği nokta için x'e sıfır dediğimde demek ki burada S ifadesi aynı zamanda C ifadesi e, x'in altında olduğu için C ne olacak? Sıfırdan küçük. Hay hay. Tamam. Peki. Şimdi bir de geldik diyor ki ax kare artı bx ifadesinde a ve b ifadesinin ne olduğunu bana söyle. Şimdi ben e, yani tabii şekile göre P biraz daha sol tarafta. Ama ben e, şekle aldanmıyorum. Diyorum ki bu ifadenin bir kere kökler çarpımı yani P çarpı T'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Tamam. Aynı zamanda kökler çarpımı C bölü A ifadesi de madem sıfırdan küçük olmalı. C bölü A'nın sıfırdan küçük olması demek ne demek? E, C çarpı A'nın da sıfırdan küçük olması demek. Tabii A sıfırdan farklı olmak şartıyla ki A zaten sıfırdan farklı. Çünkü ikinci dereceden bir denklem olması için gerekli şart bu. O yüzden C çarpı A sıfırdan küçüktür diyorum. Değil mi? E, C çarpı A sıfırdan küçükse demek ki P çarpı T de sıfırdan küçük. E, bu ifadeye göre. E, S ifadesi C'ye, o da sıfırdan küçük. E, eksi ile eksinin çarpımını ben ne olduğunu biliyorum? Artı olduğunu biliyorum. Şimdi P çarpı T ifadesi aynı zamanda C bölü A. Tamam, çarpı. S ifadesi ne? O da C. E, bu ifadeleri çarptığımda C kare bölü A. Bana neyi soruyor? Hangi soru soruyor? Bu basit. Değil mi? İşaret de sorabilir. İşaretlerini de bulabiliyoruz. Sizden buradan ricam sadece şu. Şekillere aldanmayın. Hani bir hocam sanki görüntü itibariyle bu biraz daha sol tarafta. Hayır. Bunu matematiksel bir ifadeyle onun biraz daha sol tarafta olduğunu bana göstermek zorundasın. Tamam. Evet, on ikinci sorumuzda çözmüş olduk gençler. İkinci uygulama testi bitti. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.